Alo. Alo.
Alo.
Buyurun efendim.
Yürü, iyi günler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim, buyurun.
Ben asker arkadaşım lan. Alo.
Kardeş, asker arkadaşım vardır mutlaka ama tanıyamadım şu an.
Lan ben Muzaffer'im, Muzaffer.
Buyurun, hoş geldiniz programımıza.
Sağ olasın kardeş, nasılsın?
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Nereden arıyorsunuz efendim?
Engizek'ten lan Muzaffer Aylan.
Tamam Muzaffer Bey, teşekkür ediyorum, sağ ol. Bir isteğin var mı?
Bak hele. Önce Kul Osman abime çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun kardeş.
Teşekkürler.
Ozan Bulut abime de çok teşekkür ediyorum bazen.
Ben de size teşekkür ediyorum. Evet, sağ ol.
Orada hepinize selamlarımı sunuyorum. İyi akşamlar diyorum.
Bir de Asım Alperen abimiz var burada.
Evet, buradan Engizek yaylalarına saygı ve selamlarımızı gönderiyoruz.
Aynı zamanda Kahramanmaraş Devlet Hastanesi.